Arkadaşlar, biz bugün kimlerle oyun oynuyoruz? Herobrine'la.
Da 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 da.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar ve çok şanslıyız. Kim vuruyor lan bana? Çok şanslıyız arkadaşlar.
Ben vurdum.
Köyde doğduk. Adı üstüne köyde doğmadık. Öyle bir şans yok arkadaşlar. Şu an oynamak için çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum arkadaşlar. Bir yerde doğduk. Sabahtan beri köy bulmamız için oyunu çıkıp giriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben YouTube'a yeni başladım. Şimdi Herobrine'a video attık. Yarın daha yenisi gelecek arkadaşlar. Şimdi bende olduğu için onun ismi Minecraft Savaşçısı. Ona abone olup like atmayı unutmayın. Benim ismim Minecraft Koruyucusu.
Özür.
Bana da abone olup like atmayı unutmayın. Seviyoruz. İkimizin videosunu. Benim konuşamıyorum. Benim videoma da 30 like gelirse çok sevinirim. Hemen arkadaşlar videoya geçiyoruz. Ben bu kamerada oynayamadığım için şimdi kamerayı değiştirip geliyorum.
Ben gidip hemen madenci.
Herobrine. Gördüm seni, hemen geliyorum. Ay.
Dur ben şunu biraz.
Arkadaşlar şimdi bak bir şeyler yapacağız. Herobrine. He, bunu takas için böyle mi yapıyorsun?
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Biz Minecraft'ın koruyucuları, o savaşçısı, ben koruyucusuyum.
Gel, gel.
Ne oldu?
Gel buradan çıkacağız, bunu koruyalım ki burada tişört alacağız.
Çıktım artık. Çıktım Herobrine.
Gel şimdi madenci. Madenci bulalım ki orada kılıç falan olur.
Ben az önce gördüm vardı.
Nerede madenci?
Gel.
Göster.
Arkadaşlar orada var mıydı? Ben sanki gördüğüm gibime geldi de.
Bir yer var işte aslında orası. Görüşürüz. Dur şurada bir ev var.
Ay arkadaşlar.
Madenci var.
Arkadaşlar birazdan madene de gidebiliriz. Yani hazır olursak. Her yere gidebiliriz arkadaşlar. Siz isteyin yeter ki. Yorumlara başka oyunlar oynamamızı istiyorsanız yazabilirsiniz.
Arkadaşlar
Herobrine nereye gidiyorsun?
ben böyle biraz karışık yerlere gidiyorum.
Hiç sandık var buldum.
Buldum bir tane.
Neler var?
Zümrüt vardı 3 tane. Kaç tane karpuz vardı bak.
Gel köylüler zümrütle bir şeyler satıyor, alalım.
Ya şöyle de bir bakalım. Allah ben düştüm.
Ben işte şu eve bakayım. Şu iki katlı evde bir şey yoktu değil mi? Sen bir şey satmıyorsun, güzel.
Ben bir şey satıyorsam ben Ne geliyor?
Demir golem abi, biz sana bir şey yapmadık abi. Köylü
Aha bot buldum, istiyor musun?
öldüm. Arkadaşlar öldüm.
Keşke akşam senin gelmen için çok beklemesin.
Hemen geliyorum. Bir şah yerimizi kaybetmiş.
Eyvah.
Ne tarafta olduğunu bilmeden gidiyorum arkadaşlar.
Ben de burada demir golemle kaldım.
Savaşıyor musun?
Şu an savaşıyorum, yumruk atıyorum. İstiyorsan dur. Yanıma ışınlamaya çalışayım. 9. Yanına ışınla.
Arkadaşlar toprağın üstünde demir golemle karşılaştık Herobrine.
Ben hemen toprak kazıp.
Kaç Herobrine.
Hayır, o şu an bize vuramaz. Biz ona bir şey yapmadığımız için.
Aa, biz kaçtık ya, bizi unuttuk.
Gel hemen öldürelim. Nerede?
Kılıç yok ki ölürüz.
Hayır, yumruk atarız. Gel.
Ölü. Az önce ben denediğimde ne oldu?
Çünkü sen orada toprak koymamıştın. Gel. Gel yanıma.
Bir dakika şu köylü. Demir golemin önünde vurmadım.
Golem abi, golem abi, golem abi. Bu köylüye vurdu. O Ninja Go mudur nedir o vurdu.
Şikayetçi Herobrine.
Al sana abi.
Şu sandıkta niye hiçbir şey yok Allah'ını seversen.
Çünkü ben aldım.
Herobrine. Çok gıcıksınız ya.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Arkadaşlar Herobrine'in videosu da
Yanıma gel.
öl bana ne? Sen bana beddua ettin. Zaten hiçbir şey bulamadım. Sen vurdun mu ona?
Ben demir golemi öldüreceğim sana. Ha?
Onu vurdun mu?
Vuruyorum şu an. Gelsen yardım etsen daha hızlı ölecek.
Bekle ben kılıç bulup geliyorum, karışma.
Burada kılıç yok ki.
Ben bulurum. Benim adım Ninja Goysa bulurum.
Öldü zaten. Dur ben şuraya gitmeliyim.
Arkadaşlar
Eyvah, şu an bir yanlış hareketimle şu an ölebilirim. 3, 2, 1. Aa! Vurma!
3 tane ağacı biz ne yapabiliriz?
Abi gel. <gasps> Yarım kalbim kaldı.
Ne oldu?
Yardım etmezsin.
Yanıma ışınlan.
Tamam hemen bir ev bulayım. Girdim eve. <laughs> İnşallah beni takip etmemiştir. Geliyor.
Herobrine seni kurt.
Geliyor. Geliyor. Dur. Hemen şuraya gireyim. İnşallah ev yıkamıyordur. Aa dur, ben buradan vuramaz mıyım?
Utku çıktı.
Dur. Dur. Aa, ben buradan vururum. Baksana. He, bak korktu kaçtı. Vurma. Aferin sana. Gitti mi? Burada. İçeri gir.
Hayır.
Oh.
Ben öldürdüm.
Oh. Ölecektim. 1,5 kalbim kaldı ya.
Ben olmasaydım ölüyordun ha.
Gel. Hemen şimdi ben tarlamaya geliyorum.
Arkadaşlar bakın, bensiz bir şey beceremiyor.
Tamam git hemen şey yap, madene git.
Arkadaşlar bir dakika, şurada takas yapıyor. Çok güzel bir şey satmıyormuş.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı falan unutmayın.
Evet arkadaşlar, bak bu kadar zorluk çekiyoruz.
Böyle yorum atmayı unutmayın. Abone atmayı unutmayın. Yarım kalbim kalmıştı, ölüyordum.
Arkadaşlar köylüler bizim domuzlarımızı çalıyor. Biz domuz eti yemiyoruz ama onlar da yemesinler.
Aa, dur.
Biz Müslümanız arkadaşlar. Elhamdülillah Müslümanız. Hadi arkadaşlar, idol futbolcularınızı yazın ki futbolcu kralı, hadi görelim. Ronaldo mu Messi mi? Hadi kanalda görelim sizi. Arkadaşlar bu arada lütfen güzel yorumlar yapın. Kötü yorumları yapanları dişlerim ona göre ha. Arkadaşlar bu videoyu 40 like, ben 30 like istedim ama 40 like gelirse ismimizi söyleyeceğiz değil mi? Herobrine.
Evet. Hemen tarlanı yaptım baya.
Vay, burada güzel şeyler varmış.
Bak bak gel bir gel bir.
Ben yorum.
Ninjago gelsene bir. Bak içine bak.
Ne var?
Affedersin söylemesi sıçacağım da. Gel bir. Bak.
Tövbe tövbe, ben onu yemem. Arkadaşlar bu kadar sizin de sapık arkadaşlarınız var mı?
Bakayım. Ninjago'cum bana hemen deri bulur musun 6 tane?
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz bildiğiniz gibi. Ama arkadaşlar siz abone olup like atın lütfen. Abone olup like atanları etiketleyeceğim.
Arkadaşlar like atmıyorsunuz, bizi üzüyorsunuz. Lütfen like atın.
YouTube'a yeni başladık. Like istememiz normal arkadaşlar. Mesela bizden daha önde olan Minecraft YouTuber'ları var.
Evet.
Mesela en yükseği Minecraft Parodiler. 1 milyon 3 milyon takipçileri var. Ondan sonra
Biz niye olmayalım?
şu bir tane Efe Berkan varmış.
Zengin fakir videoları, örümcek adam, Ferit.
Mesela Kansalya, Efe Berke, başka İlayda Stayla. Lütfen yani biz niye onları geçemiyoruz ya?
Tamam, bari 500K takipçimiz olsun arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?
10 dakika.
10 dakika oldu. O zaman birkaç dakika, 5 dakikamız kaldı. Hemen şey yapmalıyız. Hemen madene girmeliyiz.
Hemen madene gidiyorum arkadaşlar ben.
Bekle, sana bir hediyem var.
Ne?
Yanıma gel öyle.
Neredesin?
Gel. Bak şimdi sen madene gideceksin ya.
Evet.
Al bu kazmayı.
Hadi gidelim arkadaşlar.
Dur ben ama maden de bulmalıyız. Sıkıntı o.
Ben bulurum, gel.
Dur ben burada tarım yapacağım dedim ya.
Köyümüz görüşürüz. Koyunları da öldürelim de yeriz.
Hayır hayır, onları öldürmeyelim. Onlar kalsın, sonra onları çiftleştiririz. Oradan da demir bulursak makas yaparız, sonra onların yünlerini alırız.
Tamam, sen benim yanıma gel.
Dur hemen şu buğday bloklarını kırayım.
Beni takip ediyor musun?
Bir dakika, sen neredesin? Sen neredesin?
Ha, burada. Maden buldum. Ama çok karanlık.
Dur dur. Buraya girmek için şey atmak için lazım. Bak bana 8 tane şey getirmeni istiyorum.
Önümü göremiyorum ki.
8. Yanıma gel.
Bak geliyorum. Gördüm.
Dur. Bak. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Alo. Alo, yanıma gel.
Çıkamam, şurada bir şey var.
Bak buradan gel. Buradan gel. Bak buradan gel. Bak burası var ya yine.
Heh.
Bak bana 8 tane taş verir misin? 8 tane.
5 tane demir var bende.
Bana 8 tane taş versen yeter.
Taş yok ki.
Git taş kaz, taş kazma verdim ya sana.
Tamam. Bir sürü taş kazdım.
Tamam hemen şey getireyim taşları. Bak şurada crafting table yaptım. Orada fırın yap. Sonra bana bırak. Onları alma. Onları alma.
Taşları bana ver.
Fırın nasıl yapılıyordu?
Taşları bana ver. Pardon. Sadece bir taş istiyorum. Taş. Taş ver yoksa ölürsün. Taş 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 taş.
Fırın yapmayı bilmiyorum ben.
Ya işte bana taşı ver, ben yaparım.
Bir dakika. Herobrine.
Bak şimdi şuraya gir. Bak şu yataklı tarafa gir.
Girdim.
Bak orada böyle şey.
Ha, yaptım. Şey yapayım mı?
Tamam şimdi vagon yapmana gerek.
Vagon.
Hayır hayır, vagonu yapma.
Yapmadım da.
Tamam gel şuraya fırını koy.
Buraya. Bunun üstüne.
Ha koy. Koy koy koy. Ama eğilerek koy, eğilerek koy yoksa açarsın.
Heh, tamam.
Şimdi bak buraya kömür yapacağım. O zaman kadar da gel biz odun kazanalım. Biraz daha taşın var mı?
Var. 7 tane.
Biraz daha ver de ikimize.
Bana yemek versene.
Gel sana vereyim yemek. Ama biraz bana taş ver de.
Sen taşları al. Al burada.
Taşlar nerede?
Dur, veremedim.
Ver taşları ikimize balta yapayım ki. Bayağı bir balta. Aa bir dakika. Şimdi odun lazım. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar dakikamız 15 dakika olduğu için şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Yarın part 2'si gelecek. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Yok.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve bu videoya 15 like geçmezse Ninjago ölür.
Yok. Arkadaşlar bir de şimdi biz videoyu kapatıyoruz. Hadi bye.